Arkadaşlar merhaba. Bugün 24 Mayıs 2025 Cumartesi ve Güney Afrika'da Greyville'deyiz. 8 koşulu program var. Aslında orada 10 koşu var arkadaşlar. İlk 8 koşu almış TŞK. Aslında 9 ve 10. koşular çok çok cazipti. 10 koşu da alabilir aslında. Nasıl Türkiye'de alıyorsa orada da alabilir. Neyse, birinci koşu 12.35'te başlıyor saatler. Zaten biz 11.30 civarında yayına veriyoruz son dakika şablonlarımızı biliyorsunuz. Premium Star üyelerimize ait olan son dakika şablonlarımız var arkadaşlar her gün. Saat 11.30-13 arası yayına veriyoruz. Orada kalıyor. Tüm koşulara ait. Yani bu koşulara da ait tabii ki. Evet, Greyville'de elimizde ne var bakalım hemen. 12.35 Maiden dişi, 3 yaşlı İngilizler başlık 1200 metre. 2 numaralı Miss Sakura. Greg Zeki ile ilk kez koşacak. Vercingetorix bunlar. 4 numaralı Dark Matter. Thomas Gatton ve Andrew Fortune. 9 numaralı Capture the Peace. Bu da Amerikan Baba Declaration of Peace yavrusu. 8 numaralı Belligerent, Serena Mutley ve 6 numaralı Winter Blessing, Hlengwa. Bu da iyi bir apranti. Her zaman hatırlatırım, Hlengwa iyi atlara biner. Bindiği zaman da getirmeye çalışır. Çok başarılı mı? Bu aralar çok çok başarılı olduğu söylenemez yani, onu da söyleyeyim. 2, 4, 8 ve 6. Gelelim ikinci koşu 13.10'da Maiden 3 yaşlı İngilizler 1200 metre yine devam ediyoruz. 8 numaralı Vanakkam Richard Fourie ile Banko. Evet, 8 numaralı Vanakkam Richard Fourie ile Banko arkadaşlar. Üçüncü koşu Maiden 3 yukarı İngilizler 1400 metreye çıkacaklar. Burada 14 tane safkan var. 6 numaralı Xenopon. Xenopon pardon. Xenopon arkadaşlar. Richard Fourie ile yani bunda geliri var ama biz 2 numarayı da gördük burada. Run Forest Run. 6 ve 2 ön planda. Şimdi bunun altına 3 tane daha vereceğiz size. 3 numaralı Don't Time, Doing Time pardon. Kevin Habib. 4 numaralı Brook Fortune ve 14 numaralı Captain Ship Murray. Evet, yazmamız lazım bu safkanı da.
Buraya. 6 ve 2 ön planda, 3, 4 ve 14. Dördüncü koşu şartlı 3 ve yukarı yaşlı İngilizler 1800 metreye çıkacaklar. Evet, burada da iki tane safkan ön planda gözüküyor. 3 numaralı Arverni King ve Gentleman Joe 1 numara. Richard Fourie ve Serena Mutlu'ya biniyorlar. 3 ve 1 ön planda arkadaşlar. 13 numaralı View of the World, Craig Zackey ve 14 numaralı Johnny the Thief Rensburg'la diğer şansı olan safkanlar. Yani burada biz yani ekürler bilemiyorum arkadaşlar. Biz bu fonksiyonu göremedik. Daha çok 9 numaralı Broadway Girl var araya sıkışmış olan Thomas Gotten'la. Ve yazabiliyorsanız 6 numaralı Destiny of Fire var Muzi ile. Yani burada 4. koşuda 9 ve 6 numaralı safkanların da geliri var arkadaşlar. 3 ve 1 ön planda, 13-14. Arka planda 9 ve 6 da muhtemelen sürpriz çıkacaktır onlar. Ekürleri pas geçtik biz. 5. koşu Listed 3 yukarı İngilizler 2400 metreye çıkacaklar. 5. koşuda. Evet, yani burada 2 ve 3 numaralı safkanlar Shoot the Rapids, Craig Zackey ve 3 numaralı Field Marshal. Matsunari. Bunlar ön planda arkadaşlar. Bu iki tane safkan ekürler 2 ve 3 ön planda. 7 numaralı Holding Thumbs Sean Vare ile 4 numaralı Future Swing Richard Fourie ile. Yani biz 8 yazmadık ama eğer çok geniş ve sağlam istiyorsanız 8 yazın. 7, 2 ve 3 ve 4 diyoruz buraya. Daha doğrusu 2 ve 3, 7, 4 diyoruz. 6. koşu 15.32'de. Grup 2 koşusu bu. Dişi açık tüm safkanlar dişi 3 yukarı İngilizler 2000 metreye çıkacaklar. Tabii sen siklet durumu burada önemli. Biz burada kararımızı zaten çoktan verdik arkadaşlar. Burada kırmızı eküler direkt banko. Yani burada 9, 10 ve 5 bunların da gelirleri var. Yani hepsinin ayrı ayrı geliri var burada. Hani 10 numara biraz zorlanabilir ama ne olursa olsun onun bile geliri var arkadaşlar. Evet. Burada kırmızı ekürler banko. Biz 9'u baz aldık. Craig Zackey ile bitirici hamlesiyle işi bitirecektir. Yukarıda var işte Rainbow Loricat var bir numara. Belki o bir varlık gösterebilir ve 6 numara Beating Wings var. Ciddi rakipler bunlar. 1 ve 6.
7. koşu 16-12'de grup 1 koşusu. 4 yaşlı İngilizler 2000 metreye çıkacaklar. 7 numara 8 on 18 Richard Fourie ile banko arkadaşlar. Bunu asla bırakmaz. Yani günün en net bankosu da bu. Hani onu da söyleyeyim size. Böyle bir 67.805 doları orada 2000-3000 doların peşine koşanlar. Böyle bir 8 on 18 denen Lancaster Bomber yavrusu var. İnanılmaz bir safkan zaten. Evet, güzel işleri de var. Bu grubu hepsinde geçmiş. 8. koşuya geçtik. 16.52'de handikap dışı 3 yukarı İngilizler 1200 metreye çıkacaklar. Günün en zor koşularından bir tanesi burası. 10 numaradan başlamış. So Hot So What. Geçen 2 hafta evvel de koştu. Yani Richard Fourie biniyor. 1 numaralı Booze on Body Gavin Lerena. 11 numaralı Miss Lady Ladia Terix Muzieni. 6 numaralı Hot Pearl Calvin Habib. 8 numaralı Get in the Queue. Sıraya, atın ismi Sıraya Gir. Get in the Queue. Ve 4 numaralı Wings Within Me Craig Zackey. Bence bu kazanabilir arkadaşlar. Tabii 1 numarada kolay kolay bırakmaz. Yani ben size şöyle bir kısaltırsam burayı küçük kuponlar için 11 ve 4 arkadaşlar. 11 ve 4 burada mutlaka yazılmalı. Bunun dışında 11, 6 ve 8 numaralı safkanlarda geniş kuponlarda olması lazım. Yani buraya kadar gelip de burada hani yatmak da pek olmaz. Birçok kişinin tutacağını düşünüyorum ben. Evet, bugün başka neler var? Kurak var. Amerika'da var arkadaşlar. Amerika yarışları da var. Amerika yarışlarında bakalım ara ara böyle açık yayın vereceğiz. Bu tabii ki Amerika için belirli bir masraf yapıldığında arkadaşlar. O parasız olmuyor biliyorsunuz. Her şeyin bir bedeli var. Premium Face Action üyeliğimiz var. Tüm videolarımıza ve aynı zamanda bu Facebook üzerinden de yine şablonları alabiliyorsunuz. Burada bizimle istişare edebiliyorsunuz. Bu şekilde. Premium Star üyelik alırsanız eğer tüm videolarımızı izlediğiniz gibi her gün saat 11.30 ve 13 arasında da tüm yarışlara ait son dakika şablon yapıyoruz. Yani vermiş olduğumuz video şablonlarının dışında şablonlar arkadaşlar bunlar. Hem onlar da baki tabii ki hem de burada son dakika premium şablonlarımızla kıyıda köşede bir şey kalmıyor. Ona göre sizler en doğru seçimi yapıyorsunuz. Birçok kişi çok fazla kazanan oldu bu sayede. Sistemimiz yıllardır hep aynı, değişmiyor arkadaşlar. Evet, herkese güzel bir cumartesi günü diliyorum. Şans hepimizin yanında olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.